Ne olur. Ne olur izin ver çıkayım artık.
Sana yemek getirdim.
Hiç aç değilim ben vallahi.
Ama bak, en sevdiğin yemek.
Fasulye. Sevmem ki ben hiç fasulye. Dokunuyor bana. Uf. Niye tutuyorsun sen beni burada? Çıkayım ne olur. Bak benim kardeşim hastanede benim. Umut var. Umut evde yalnız. Çok korkmuştur o. Merak etmiştir beni. Ne olur.
Sen benim karımsın. Evin de burası.
Değil benim evim burası. Tanımıyorum ben seni. Bilmiyorum burayı. Ne olur.
Bak, bu perdeleri sen dikmiştin. Hatırladın mı?
Dikmedim. Yeter artık. Sus.
Sen benim karımsın. Artık burada kalacaksın.
Değilim. Değilim ben senin karın. Değilim. Bırak. Ay.
Güzel karım benim.
Sevmiyorum seni. Sevmiyorum işte hiç.
Hı hı. Hatırlatacağım sana her şeyi. Her şeyi hatırlayacaksın.
Of, nerede kaldı bu annem ya?
Efendim Umut'cum.
Alo. Ceylan abla, anneme söylesene. Ödevlerimi bitirdim. Siz de gelin artık.
Umut, annen gelmedi ki buraya. Annen yok burada.
Nasıl ya? Hiç mi? Yine kayboldu o zaman. Ne yapacağım şimdi?
Dur dur, sakin ol. Ne zaman çıktı? Çok mu oldu çıkalı?
Tabii çok oldu. Kaç saattir?
Tamam dur, sakin ol. <laughs> Bulacağım ben anneni. Umut, şu sizin komşunuz vardı ya. Hatice abla. Ha, onun numarası var mı sende?
Var.
Sen onu bana versene. Ben onu arayayım. O şimdi gelsin senin yanında dursun. Tamam mı ablacığım?